Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepinize hayırlı günler dilerim. Ee, ben bir denemek için bu videoyu burada parktayım şu anda, böyle oturuyorum. Zeynep'in e, suyulan gagacıkları burada, teyzeleri. Dünkü ve bir önceki videomda yarısı. Dünkü videomun iki üç yorumu, yani taş patlasın beş yorumu geldi arkadaşlar, abalarım. Ee, yorum attığımı ben kendi sizin yorumlarınızı görüyorum. Yani bilgisayardan da yorumları görüyorum ama e, benim YouTube'dan yani Y T'den ben kendi size yaptığım yorumları görmüyorum. iki üç tanesi göründü, başka görünmedi. Dünden beri araştırıyorum ama böyle niye oldu benim de haberim yok. Çok canım sıkıldı açıkçası. Bu kısa videoyu atmak istedim çünkü e, belki niye olduğunu bilenler ya da YouTube'u böyle benim gibi yapanlar belki yazarlar arkadaşlar, abalarım, neden olduğunu. Bilgisayara girdiğim zaman görünüyor ama sadece Y T Stüdyo'dan girdiğim zaman kendi yorumlarımı göremiyorum. Bunun için bilgisi varsa birinin bana yazarsa çok memnun olurum. Bakalım bu videonun altındaki yorumlarımız görünecek mi? Ee, sizin yorumlarınızı bekliyorum. Bir de ben size cevap vereyim bakalım ee, çıkacak mı benim yorumlarım bu sefer. Hadi inşallah videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.